Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine her hafta olduğu gibi finans analisti İslam Memiş bizlerle birlikte olacak. İslam Bey ile birlikte piyasalardaki güncel görünümü değerlendireceğimiz dopdolu bir yayınımız olacak. Ama yayınımıza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri daha fazla meraklandırmadan hemen İslam Hocam'ı yayına davet ediyorum. Merhabalar, hoş geldiniz İslam Hocam. Nasılsınız?
Merhaba, günaydın Utku Bey. İyiyim, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz hocam, bizler de. Çok teşekkür ederim. Ee, hocam bu hafta yoğun bir gündem vardı. Ee, özellikle A B D tarafında da enflasyon verileri bu haftaya damga vurdu.
Evet.
İşte TÜFE tarafında yıllık bazda yüzde sekiz virgül üç bir açıklama gerçekleşti ve beklentinin yukarısında bir TÜFE verisi piyasaları e, genel anlamda olumsuz etkiledi.
Evet.
Üfe ise dün aylık bazda yüzde sıfır virgül bir düşüş yaşadı. Fed'in önümüzdeki günlerde de bir toplantısı olacak ve bu tarafta da bir şahin görünüm sergileme olasılığı, yukarıdan Fed'in şahinlenmesi artış gösterdi.
Evet.
Artık açıklanan verilerle birlikte yüz baz puanlık faiz arttırım beklentisi de masada olmaya başladı. Hatta şu an olasılıksal olarak bakıyorum yüzde otuzluk bir beklenti var yaklaşık olarak. Önümüzdeki günlerde gerçekleşecek olan Fed toplantısı için sizin beklentileriniz nelerdir?
Bu haftanın en önemli verisiydi Amerika'daki enflasyon verisi ve bütün küresel piyasalar tarafından da yakından takip edildi. E, haftaya piyasaların farklı başladığını ve şu anda da farklı bir kapanışa gittiğimizi gözlemliyoruz. Özellikle veri öncesi piyasayla veri sonrası piyasa arasında yüzde yüz bir fark var. Yani rüzgar tamamen tersine dönerek biz haftayı tamamlıyoruz. E, genel beklenti yüzde sekiz nokta bir civarındaydı enflasyon rakamının yüzde sekiz nokta üç civarında açıklandı. Beklentinin üzerine bir veri geldiği için piyasalarda e, tam ters bir rüzgar gördük. Dolar tekrar değerlendi, emtia fiyatları, kripto para piyasası, borsalarda sert satışlar, sert düşüşler gördük. Bu baskılanma halen devam ediyor ve haftayı bu şekilde tamamlıyoruz. Nedeni ise sizin ifade ettiğiniz gibi, yani Şahin tonda açıklama yapacak olan bir F E D üyesi veya F E D başkanı, devamında F E D'in faiz kararlarında yine Agresif bir şekilde bu süreci devam ettirecek olmaları. Jumbo faiz dedikleri yüz baz puanlık bir faiz e, ihtimalinin yine yüzde otuz doğrultusunda da olması, yüzde yetmiş yine yetmiş beş baz puanlık faiz artırımını yapıyor beklentisiyle e, rüzgarın tamamen tersine döndüğünü de gördük. E, tabii ki dolar endeksi tekrar toparlandı. yüz dokuz altmış bir dolar seviyesinde şu anda. Onun yanında e, yine altın, gümüş, kripto paralarda ve borsalarda satıcı seyrin devam ettiğini de gözlemliyoruz. E, yine sahnede F E D var. Yine yirmi bir Eylül akşamı F E D'in faiz kararı bütün küresel piyasalarda yakından takip edilecek. E, tabii ki e, enflasyon hedef burada düşürmek, faizleri yükseltmek de hedef ama ne kadar sürdürülebilir bir politika, e, Amerika'nın e, ne kadar işine yarayacak kısmı önümüzdeki aylarda daha net bir şekilde ortaya koyacak yani sonuçta. Çünkü e, Mart ayından bugüne kadar, yani bu altı aylık süreç içerisinde Fed'in e, agresif faiz artırımlarını, e, açıklamalarını göz önünde bulundurduğumuz zaman aksine bir enflasyon yükselişi gördük Mart ayından bugüne kadar da ve o kadar faiz artışına ve şahin söylemlere rağmen de yüzde dokuz nokta bir seviyesinden yüzde sekiz nokta üç seviyesine kadar bir geri çekilme gördük. Yok aman aman bir düşüş görmedik. Yani bu faiz artırımlarının o kadar e, şahin konuşmaların, piyasaları bu kadar manipüle etmenin arkasında yatan e, seviye bu kadar oldu. Yani çok da aman aman bir düşüş falan vesaire olmadı. Hedeflenen enflasyon olabilir mi? Ben tahmin etmiyorum mesela. Ama e, yılın son çeyreğine baktığımız zaman yine dünyadaki bütün piyasalarda farklı hikayeler satın alınmaya başlandı. Rusya'nın misillemesi, Avrupa'da enerji krizi, beraberinde gıda krizi ve yeni yeni şekillenen jeopolitik riskler. Şimdi bu süreç daha yeni yeni gündeme oturduğu için biraz daha Fed'in önüne geçmeye başladı. Yani herkes Fed'i satın aldı. Herkes Fed'in yıl sonuna kadar bu faiz artırımlarını bekliyor. E, ve dolayısıyla e, bunun fiyatlaması yavaş yavaş satın alındığı için piyasalar biraz daha Avrupa'da kış nasıl geçecek, enerji sektörü ne olacak, Rusya-Ukrayna gerilimi ne olacak, her gün yeni bir haber akışı geliyor. Putin'in suikast düzenleri, haberleri geliyor, işte bu taraftan bir ses çıkmıyor. Ee, Çin-Tayvan geriliminde acaba ne olacak? Ee, İngiltere'de Brexit sürecinden sonra kraliçe vefat etti. Acaba İngiltere tarafında ne olacak? Avrupalar işi nasıl kıvıracak? Ee, Ermenistan-Azerbaycan çatışmasından acaba bölgesel bir çatışmaya dönecek mi? Ee, Türkiye-Yunanistan gerilimi nereye dönüşecek? Bu süreç halen devam ediyor ve belirsizlikler halen masada. E, ve bu belirsizliklerle piyasa şu anda şekillenmeye devam ediyor. Ama buna rağmen e, bugüne baktığımız zaman yine bu kadar yoğun belirsizlik, bu kadar yoğun bir e, kafa karışıklığına rağmen yine Fed'in ön planda kalmaya devam ettiği bir güne uyandık. E, dolar yüksek, e, T L anlamında, dolar endeksi yüksek bütün dünyada ve bütün dünyada doların yüksek olduğu bir seyirde güne başladık. E, altın ve gümüş fiyatlarındaki baskılanma, kripto para piyasasındaki baskılanma halen devam ediyor. E, ve dolayısıyla da bu süreç daha ne kadar devam edecek bunu aslında Fed üyeleri e, ve bu süreci başlatanlar da bana göre bilmiyor. Aynı borsa tarafında olduğu gibi yine son üç haftadır borsa tarafında yaşanan yükselişler ve son bir buçuk haftadır da yeni rallilerin gündeme gelmesi ve veri sonrası yurt dışı nedenle tekrar borsa tarafında sert satışların yaşanması e, ve dolayısıyla da yatırımcısının her ne kadar o coştuk, şu kadar kazandık, bu kadar kazandık dese de işte yükselişin aslında nereden satış geleceğini bilmemek gibi bir karanlık tünelde aslında piyasalar yolunda devam ediyor. Mesela deseniz ki e, borsa tarafında şu kadar bir düşüş bekliyoruz ve buradan tekrar şu kadar bir yükseliş, rally bekliyoruz deseniz herkes ona göre pozisyonu alır kısa vade için, en azından e, zararını çıkarmak için. Ama ne destek seviyesinde ne direnç seviyesinde bir e, belirsizlik, e, yani ne bir net tablo ortaya çıkmadığı için bu tarafta da ciddi anlamda bir belirsizlik var. Mesela kripto para piyasasında on sekiz yirmi iki bin dolar aralığı var. Bir haber akışı gelecek, tekrar böyle otuz bin rakamları göreceğiz mi? Evet, olabilir. Ama bir haber akışı gelecek, on üç bin dolar seviyesini görebilir miyiz? Evet, bu da olabilir. Bu tamamen haber akışlarına, yeni hikayelere bağlı. Çünkü olayın şu anda küresel piyasaların teknik olarak okunabilir bir hikayesi yok. Yani teknik olarak şu olur, teknik olarak bu olur, teknik olarak şurada düzeltme yapması lazım diye normal bir piyasa karşımızda olmadığı için ve soygun piyasası halen iki bin yirmi iki yılında başladığı gibi devam ettiği için hikayelere göre aksiyon almaya devam ediyor piyasalar. Yani pazartesi günü bin yedi yüz otuz dolar seviyesinde olan ons altın vardı. Şu anda bin altı yüz seksen altı dolar seviyesinde olan bir ons altın var karşımızda. Bakın bu hafta oldu. Yani pazartesi günüyle perşembe günü arasındaki, yani bu dört günlük süreci bahsediyorum. Normalde bin yedi yüz otuz dolar seviyesi kırılsaydı bin yedi yüz seksen ve bin sekiz yüz dolar beklenti o yöndeydi. Ama bütün veri her şeyi değiştirdi. Piyasalarda yeni bir hikaye e, şekillendi ve fiyatlaması oldu. E, yatırımcısı bana göre e, bu onların hazırlamış olduğu hikaye, onların hazırlamış olduğu bu tabloya göre aksiyon alması gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden küresel piyasalarda ve yatırım araçları içerisinde e, mantıklı, tekniğe uyan bir fiyatlama içerisinde olmadığımız bir süreçten geçiyoruz. O yüzden e, yapmamız gereken veya yapılması gereken tek bir şey var. Dolar karşısında, yani Fed'in karşısında ne değer kaybetmişse, ne değer kaybediyorsa onu alıp da uzun vadeli yola devam etmenin daha garanti bir şekilde olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru noktalara değindiniz hocam. Dediğiniz gibi yani TÜFE sonrası biz S and P beş yüzde bile yüzde dört virgül otuzlara varan düşüşler gördük.
Evet.
Dediğiniz gibi destek seviyeleri bile, çoğu teknik seviyeler bile çalışmamış oldu. Hatta Borsa İstanbul'da da biz sert satışlar gördük.
Evet.
Borsa tarafında, kendi borsamızda da yurt içinde de sert satışlar etkiliydi. Orada biliyorsunuz bankacılık tarafında bir, e, sürekli yukarı yönlü beklentiler vardı. Önümüzdeki dönemde yurt içi piyasalar için beklentiniz nedir acaba?
Şimdi hazır borsadan bahsetmişken Utku Bey, bu konuya da değinmek istiyorum. Mesela e, genelde e, küçük yatırımcıların ve yeni yatırımcıların biraz daha borsa tarafını işte her yıl olduğu gibi böyle bir kısa vadeli girişler çıkışlar olunca e, ciddi zarar edenler de olabiliyor. Dünkü satışları gördünüz mesela. E, burada bankacılık sektörü son bir haftada ciddi anlamda konuşulur oldu. Ki yaptığı rallilerle birlikte. Ama yatırımcısı hazır bu kadar satışlar olmuşken, düzeltmeler olmuşken de e, kendisiyle baş başa kalması gerekiyor. Şu e, soruları kendinin cevap vermesi gerekiyor. Ben bankacılık sektörüne neden e, giriş yapıyorum? Bu ne kadar devam edecek? Nereden düzeltme gelir? Vadem ne kadar? Miktarım ne kadar? E, ve dolayısıyla bu soruların cevabını net bir şekilde vermesi gerekiyor. Ama en önemli soru şu bence. Alternatif neleri seçebilirim? Alternatif olarak ben borsada sepet yapmalı mıyım? Evet, borsada da sepet yapmalısı. Yani bir şirkete balıklama dalmaktan ziyade üç dört tane şirketin hisselerini satın almanın, yani borsa tarafında sepet yapmanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü yine yakın çevremizde yine ciddi miktarlarla tek bir hisseye giriş yapan, orada tavanı yakalayan, orada köşeye dönecek hayaliyle bu piyasada yıllardır bekleyen insanlar da çok gördüm ben. O yüzden riskleri bölmek çok mantıklı bir karar. Bu riskleri böldükten sonra farklı hisselere dağılmak gerekiyor. E, bankacılık sektörüne baktığımız zaman şu anda enflasyon yükselmeye devam ediyor. Ve bu ne kadar daha devam edecek veya tekrar gerilecek mi? Bu belirsizliğini koruyor. Yani burada bir belirsizlik var. Ve enflasyon muhasebesi yapmak çok da kolay değil. Ee, ve enflasyonun ne kadar gideceğini veya ne kadar düşeceğini kimse öngöremediği için bunu muhasebe ayağını da hesaplayamazsınız. Ama e, gerçek olan şu var, e, enflasyon ne kadar yükselirse bankacılık kârı da bir o kadar erir. Ve dolayısıyla da bankacılık sektöründe şimdi e, akıllarda deli sorular var. Ne olacak, ne bitecek, nasıl yapacağız, zaman mı satacağız, vade mi satacağız, nakit mi satacağız, hisse mi satacağız? Burada da ciddi bir kargaşa var. Ama yatırımcısı yine e, alternatif e, şirketlere baktığı zaman da bugün e, dünya yılın üçüncü çeyreğinde neyi bekliyor mesela? Enerji krizini bekliyor. Enerji şirketlerinden hisse alabilirsiniz. Velev ki Şu an dünya e, neyi konuşuyor? Gıda kıtlığını. Gıda sektöründe, bilişim ve teknoloji bu tarafta, e, efendime söyleyeyim, savunma sanayi, jeopolitik risklerin çok konuşulduğu bir dönemden geçiyoruz. Savunma sanayiden bir şirket belirlersiniz. Böyle üç dört tane şirket belirleyerek devam edersiniz. Ama bundan daha önceki dönemlerde yaz tatili, e, turizm sektörü, içecek sektörü, efendime söyleyeyim havacılık sektörü bu mevsimsel etkiyle birlikte ister istemez bu şirketlerin de e, değer kazanma normaldir. Şimdi turizm sezonu bitiyor ve dolayısıyla içecek ve havacılık sektörünün tekrar devam etmeyip, et, edip etmeyeceğini tekrar gözden geçirmek lazım. Önümüzdeki e, dönemde yurt içi piyasalarda yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı çok önemli olacaktır Utku Bey. E, ama yine kapalı kutu, burada net bir tablo, net bir söylemde maalesef bulunamıyoruz. E, mesela diyoruz ki Fed'in e, yetmiş beş baz puanlık faiz artışı piyasalarda yüzde yetmiş olarak fiyatlanmaya devam ediyor. E, Avrupa Merkez Bankası'ndan beklenti aynı şekilde ama söz konusu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olunca kapalı kutu ve belirsizlik var. E, hamlelere baktığımız zaman tabii ki mutlaka e, içeride bir dizayn yapılıyor, içeride bir oyun yapılıyor. Seçim sürecinde olan bir Türkiye var. E, kasalar bir şekilde doluyor ve e, bu da çok iyi bir şey. Ama e, bundan sonra kısa süreçlere baktığımız zaman, bundan altı ay sonrasında, bundan bir yıl sonrasına baktığımız zaman eğer ağır bedelini ödeyeceğimiz bir süreçten geçiyorsak bugünlerin de aslında bir kıymeti yok. Ve bugünlerin kıymetinin olup olmadığını da maalesef bilemiyoruz. Hani nasıl kazandınız, ne yaptınız, ne, ne ettiniz, yani nasıl oluyor? Bu, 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 bununla alakalı bir yorum yapamıyorsunuz. Ee, sadece e, Türkiye'de şöyle bir şey var. Biz yaptık ve oldu. Siz işinize bakın, biz ne yaptığımızı biliyoruz falan. Hani istişareye kapalı, e, iletişime kapalı e, bir model var. E, ben isterim ki bir finans analisti olarak veya dünyadaki herkes bunu isterdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hamlesini önceden öngörelim ve yorumlayalım. Ama geçen ayki biliyorsun yüz baz puanlık faiz indiriminde dünyadaki, Türkiye'yi bırakın, dünyadaki hiçbir analist ve ekonomist Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yüz baz puan faiz indirimini beklemiyordu ve herkesi şaşırtan bir karar aldı. E, bugün şöyle bir e, süreç de var karşımızda. Mesela e, dolar T L kurunu size şu anda on sekiz yirmi altı lira seviyesinde gösteriyorlar. Şu anda ekranlarda vatandaş doların on sekiz yirmi altı lira seviyesinde olduğunu görüyor. Evet, şu anda dolar T L kuru gerçek fiyatlaması on sekiz kırk on sekiz kırk dört. Ve dolayısıyla bunu tekrar bir izah etmek lazım.
E, gram altın T L fiyatını insanlar ekranlarda e, kaç görüyordur? dokuz yüz seksen sekiz falan görüyordur. dokuz yüz doksan görüyordur falan. Gram altın T L fiyatı şu anda bin dört bin dokuz yüz lira ekranlarda. İşte bunu da izahını yapmak lazım. Neden bu makas aralığı var? Neden bu gerginlik var? Kim talep topluyor? Kim e, ne yapıyor falan. Bunları bir bilmek lazım. Eğer Merkez Bankası e, bankaların kontrolünde bu ekran fiyatları tutuyorsa veya farklı bir sistem uyguluyorsa onu bilemiyorum. Ama vatandaşın merak ettiği şu, e, ekranda böyle, televizyonlarda böyle, piyasada neden, bankalarda neden böyle? E, bu farklı bir hikaye. Bu hikayenin altından neler çıkacak? İleride göreceğiz. Şu anda göremiyoruz. Çünkü seçim sürecinde olduğumuz için bir şeyler baskılanıyor sanırım. Ama e, genel tabloya baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı, e, Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı, bir çatışma olacak. E, doları takip ediyoruz. Bir doların ana vatanı, buradaki gelişmeler çok önemli. Bir de içeride baskılanan bir dolar kuru var. Bakalım nasıl bir hamle yapacaklar. O agresif yükselişlerin önüne geçecekler. Dediğim gibi on sekiz kırk üç lira seviyesinde olan bir dolar kuru var karşımızda. İşte on sekiz elli direnç seviyesi var. Ondan sonra on sekiz seksen var. Bakalım on sekiz ellide fren yaptırabilecekler mi? Burayı takip edeceğiz.
Hocam çok önemli noktalara değindiniz. Dediğiniz gibi ben de e, piyasalar için öngörülebilirliğin ve beklentilerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, bizde böyle bir durum söz konusu olmadı ne yazık ki. E, son olarak yorumlara baktığım zaman e, Bitcoin üzerinde kripto para piyasasını merak ediyor e, bir miktar daha izleyicilerimiz. E, kripto para piyasası için beklentileriniz nelerdir önümüzdeki günlerde?
Evet. Ben bu tarafta negatif değilim. Yine e, pozitif beklentimi halen devam ettiriyorum. E, şu gerçeği arkadaşlarım bence e, unutmaması gerekiyor ve bilmesi gerekiyor. Kripto paraları e, neden baskılarlar? E, altın, gümüş gibi emtiaları neden baskılarlar? Doların karşısındaki bütün para birimlerini neden baskılarlar? Bu neden kısmı bence e, geleceğe dair net, net mesajları veriyor. İlk önce neden? Nedenlere bakalım. E, Amerika diyor ki kral benim diyor, en güçlü ekonomi benim diyor, en güçlü para birimi benim diyor. E, ve dolayısıyla benim ciddi bir cari açığım var diyor ve ciddi anlamda enflasyon yükselmeye devam ediyor ve önlenemiyor diyor. O yüzden ben insanlara doların daha güçlü olduğunu kabullendirmek için, dolar tarafındaki böyle yükselişin devam edebilmesi için enflasyona mücadele ediyorum. Ve insanları buna ikna edeceğim. Herkes dolara yönelecek, herkes dolar satın alacak, herkes eskisi gibi dolar olan güvencini e, tekrar gündeme getirecek. E, Rusya gibi ülkelerde diyor ki e, ya da İran gibi ülkelerde hayır, Çin de buna dahil tabii ki. Biz dolarla ticaret yapmak istemiyoruz. Farklı alternatiflerimiz var. Bunları değerlendireceğiz.
Doları bir para birimi olarak görmüyoruz falan filan diyor. Yani dolar karşısında olan yeni bir sistem var. E, dolar e, aslında şu anda bana göre, benim kişisel değerlendirmem bu yönde, bir enflasyon mücadelesi içerisinde değer kazanmıyor. Dolar bence bir itibar savaşı içerisinde, resmin itibarını kurtarmak için hem enflasyonla savaşıyor hem Rusya, Çin, İran gibi ülkelerle bir şey içerisinde, itibar savaşı içerisinde. Bu birincisi. İkincisi, şu anda kripto paralar, altın, gümüş gibi emtialar, borsalar veya dolar karşısındaki bütün yabancı para birimleri, farklı ülkelerin para birimleri kime ucuz? Dolara ucuz. E, kripto para piyasası bir piyasa mı? Evet, bir piyasa. Burada insanların kazandığı, insanların kaybettiği bir piyasa. Eğer bir toplulukta kaybeden ve kazanan varsa burada bir piyasa oluşur. Eğer bu bir piyasa değilse, bu yasal olmayan bir süreçse, e, o zaman neden kökten yasaklamıyorsunuz mesela? Trilyon dolarlık bir e, sistemden bahsediyoruz ve dünyada milyonlarca e, yatırımcısı olan bir piyasa. E, tabii ki normal olarak ülkeler bunu kendine tehdit olarak görüyorlar. Bu da normal. Çünkü farklı alternatifler varken doları satın almayan milyonlarca insan var. Dolara güvenmeyen, kağıt paralara güvenmeyen, farklı ülkelerin parasına güvenmeyen milyonlarca insan var. Her kripto para yatırımcısı o kağıt paralara yatırım olarak yatırım olarak görmez, güvenmez. Yani sadece bir ödeme aracı olarak görür, günlük hayatında onu kullanır. Ama sisteme baktığınız zaman da kripto para piyasasını daha güvenilir, daha rahat bir ortam olarak görür. Ama e, burada ciddi yatırımlar oldu ve havuzda bunu görüyorlar. Ciddi de miktarda yatırımlar var. Bilerek ve isteyerek ben sistemin burada düşük tutulduğunu şahsen düşünüyorum. Şöyle bir soru tabii ki akıllara gelecektir. Neden yükselsin? Şimdi bir piyasadan bahsediyoruz. Trilyon dolarlık bir piyasadan bahsediyoruz. Bu piyasadaki hareketlilik, alımlar, satımlar, pozisyonlar vesaire. E, bu trilyon dolarlık bir pazar demek. Ve alıcının kazandığı, satıcının kazandığı, kiminin kaybettiği, kiminin kazandığı normal bir piyasadan bahsediyoruz. Ve bu piyasadan da binlerce insan da gelir elde ediyor. Kendi kripto parasını çıkaranlar vesaire. Burada bir enerji krizi var, elektrik tüketimi var. Bununla alakalı dünyada tekrar e, bir tehditvari açıklamalar var vesaire. Ama sisteme baktığımız zaman ben yirmi bin üç yüz altı dolar seviyesinde, on sekiz bin dolar seviyesinde biliyorsunuz görülmüştü. Ama buna rağmen de aynı bir döviz yatırımcısı gibi, altın veya gümüş yatırımcısı gibi herkesin paldır küldür çıkıp da ben canımı kurtarayım modunda bir pozisyon aldığını ben hiçbir zaman görmedim. Tabii ki insanlar zararı çıktıktan sonra kendi kararlarını vereceklerdir. Çıkış yapacaklardır mutlaka.
Ama şu anda ben e, bütün dünya piyasalarını, sadece Türkiye'yi kastetmiyorum, bütün dünya piyasalarında e, çıksın, canımı kurtarayım, daha bulaşmayacağım bilmem ne diyen ben görmedim. Aksine ilave yapanlara çok şahit oluyorum. Fiziki altın satarak, fiziki döviz satarak, yani altmış binlerden yirmi binlere geldi diyor. Ben buradan giriş yapayım diye fiziki altın ve dövizini bozup da bu piyasaya girenlere ben hala görüyorum. Ve dolayısıyla da sabırla bekliyorlar. Ben dolayısıyla çok negatif değilim. Hiç kimsenin ummadığı bir anda, hiç kimsenin tahmin etmediği bir anda ki nasıl bir piyasadan geçiyorduk mesela az önce ifade ettim. Öngörülebilme, öngörünün olmadığı, manipülasyonun olduğu, soygunun olduğu, tekniğin çalışmadığı, mantığın çalışmadığı bir düzenden geçiyoruz. O zaman kripto para piyasası veya emtialarda öyle bir devirde agresif bir şekilde değer kazanacak ki hiç kimsenin beklemediği bir dönemde rally yapacak. Tabi o zaman her gün diyecekler bak gördünüz mü şöyle oldu, böyle oldu, şöyle olacak, böyle olacak. Böyle hikayeler çok var. Nasıl düşünce böyle on bin dolarlar konuşuluyor, herkes kafasına göre hikaye yazıyor. İşte otuz bin olduğu zaman da tekrar hikayeler yazılacak. Kurtulduk, yırttık, çok şükür yüz binler geliyor falan diye böyle hikayeler göreceğiz. Ama benim gönlümden geçen şu bireysel olarak, e, bu işin hikayesi yok, bu işin mantığı yok. Çünkü mantıklı bir piyasadan geçmiyoruz. Diledikleri gibi alıyorlar, diledikleri gibi satıyorlar. E, oyun kurucular piyasayı yönlendirdiği için onlar ne zaman alırsa e, bir şekilde değer kazanır, ne zaman satarlarsa da değer kaybeder. Piyasa oyuncuları ve perde arkasındaki güçler veya eller veya küreselciler e, nasıl isterlerse öyle yaparlar. Aşağıdaki insanlar da onların hamlelerine göre hareket ederler. Bir bakarsınız altı ay boyunca kaybederler, bir bakarsınız üç ay boyunca ralliden dolayı kazanırlar. Ama ben toparlamak gerekirse negatif yönde değil, pozitif yöndeki beklentimi devam ettiriyorum.
Hocam çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için. Önemli konulara değinmiş olduk.
Sağ olun.
Ee, yayınımıza geldiğiniz için de tekrardan e, teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun. Sağ olun.
Hocam başka eklemek istediğiniz bir konu yoksa e, yavaştan ben yayını sonlandırıyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Şahsınıza, ekip arkadaşlarınıza ve bizi dinleme nezaketinde bulunan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ee, tekrar iyi hafta sonları. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere hocam. İyi günler dilerim. Evet. Ee, İslam Bey ile birlikte piyasalardaki güncel görünümü ve piyasalardaki güncel gelişmeleri yaklaşık yirmi beş dakika içerisinde sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.